Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikte. Videomuzun konusu arkadaşlar kombi. Manuel termostatla çalışan kombimizi akıllı oda termostatıyla çalışan bir kombi haline getireceğiz. Bununla ilgili sizler değerli dostlarıma bu videoyu hazırlama gereksiniminde bulundum. Çünkü birilerinizin işine yarar düşüncesiyle detaylı bir şekilde göstermek istedim. Daha önce paylaştığım videoda elektrik bağlantısı veyahut da bulunduğu ortamda nasıl montaj yapılır? Şimdi ise kombinin dibinde aynı montaj nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Bu bizim arkadaşlar 220 volt AC girişimiz. Akıllı oda termostatın ana kutusu arkadaşlar. İçinde röle bulunan bu kutu manuel termostatın yerini görecek. Asıl kutu budur. Tabii ki oda termostatı ayrı bir şey. Asıl kombiyi kontrol eden, kombiye startı veren şuradaki girişlerimizdir arkadaşlar. Şimdi 220 volt bağlantısı için öncelikle uyarımızı yapalım arkadaşlar. 220 voltun şakası olmaz. Bu konu hakkında bilginiz yoksa arkadaşlar lütfen bir bilenden destek alın veyahut da uğraşmayın. Çünkü gerçekten 220 voltun şakası olmaz. Çarpılma riskiniz var. Niçin bunu söylüyoruz arkadaşlar? Çünkü elektrik bağlantısı yapacağız. Elektrik bağlantısı şurada gösterecek olursam kameraya ne kadar yansıtabilirim? Ters mi tutsak acaba? Şöyle arkadaşlar. Şalterimiz var. Sadece şalterden kapatmayın. Evin merkezi sistem şalterinden de kapatın enerjiyi. Çünkü elektrik kaçırma riski var. Çarpılma riskiniz var. Hatta kontrol kalemiyle de arkadaşlar şöyle kontrol edin. Enerji var mı yok mu diye. Ondan sonra uğraşın. Yer dar olduğu için arkadaşlar kamerayı detaylı gösteremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şalterimizden gelen kahverengi kablomuzun görüyorsunuz. Bu artımız arkadaşlar. AC 220 volt artı ve şuradaki kahverengi topraklama arkadaşlar. Topraklama ile işiniz yok. Şu kablo yani kahverengi ve maviden enerji alacaksınız. Şurada göründüğü gibi arkadaşlar. Renkler standart bağlandıysa elektrik tesisatınız bu renklere uymanız yeterlidir. Bu oda termostatınızda büyük olasılıkla topraklama sistemi olmayacağı için arkadaşlar topraklama hattı çekmenize gerek yok. Sadece mavi ve kahverengi kablolardan faydalanacağız. AC 220 volt enerjimizi kombinin yanındaki şalterden alabiliriz. Ve aldıktan sonra arkadaşlar normal daha önce sisteminiz bağlıysa arkadaşlar yani manuel termostat kullanıyorsanız ve bu manuel termostata ait şuradan gösterecek olursam dostlar şu kablonuz bağlıysa bu elektrik kablosu değil arkadaşlar, dikkat etmenizi istiyorum. Elektrik enerji girişimiz şurası 220 volt. Bu bizim termostat. Eski bir kombi olduğu için arkadaşlar şuradan gösterecek olursam marka modeli var mı? Şöyle arkadaşlar ECA'nın Portecus bilmem ne bir model arkadaşlar. Eski bir model arkadaşlar. Yoğuşmasız bir model ama bunu da akıllı termostatla kullanabileceğiz. Arkadaşlar yani AC enerjimize dokunmuyoruz dediğim gibi. Bizim termostat için çekilmiş olan kablomuza dokunuyoruz. Kablomuzu şöyle arkadaşlar. Daha önce montaj yapıldığı için 3 kanallı bir kablo. 3 kanalın 2 rengi kullanılmış. Manuel termostatınızda da bunu kontrol edebilirsiniz. Hangi renkler kullanılmış? Örnek olarak benimkinde kahverengi ve mavi kullanılmış. Kabloyu kestik arkadaşlar. Artık manuel termostatla bağlantısı yok. Şimdi kombinin dibinde 220 volt enerjiyi verip ve akıllı oda termostatımızın şu girişlerinden faydalanmaya çalışacağız. İlk başta arkadaşlar enerji bağlantısını yapacağım. Adım adım sizlere göstereceğim. Şimdi dostlar kamerayı tekrar ters tutuyorum sizlerin görmeniz açısından. Çünkü alan çok dar. Şalterimizin arkadaşlar gördüğünüz gibi kahverengi kablomuzun bağlantısını şalterimize bağladık. Şimdi mavi kablonun bağlantısını yapmaya çalışacağız. Bu arada tekrar uyarıyorum. 220 voltun şakası olmaz. Lütfen elektrik tesisatınızı şalterini indirin. Çünkü çarpılma riski yüksek bir olay. 220 volt ile işlem yapacaksınız. Şayet fiş falan kullanmıyorsanız şöyle fişin soketini direkt enerjiden alacaksanız mutlaka buna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu cihazlar 220 voltta çalışıyor. Kombinin dibindeki cihazlar için söylüyorum. Akıllı termostatlar için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi kahverengi bağlantımızı yaptık. Şimdi maviyi de bağlayıp onu da sizlere göstereceğim dostlar. Dostlar AC enerjimizi tekrar şaltere takacağız. Şurada görmüş olduğunuz 220 volt mavi kahverengi kablolarımızın bağlantısını yaptık. Dostlar 220 volt AC girişimizi şöyle akıllı oda termostatın röle ana kartını enerjiyi verdik arkadaşlar. Mavi kablomuz görüldüğü gibi maviye bağlı. Kahverengi kablomuz şalterin çıkışına, yani artımız şalterin çıkışından alınıyor arkadaşlar. Oda termostatımıza giriş yapıyor. Oda termostatımız büyük ihtimalle soketli. Fişi ben içeriden enerji aldığım için bu şekilde üstünü kapattım enerji çarpılmalarına karşı. İşte arkadaşlar diğer aşamalar ne mi yapacağız? Kombimize bağlı olan, rölesine bağlı olan arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz, sizde renkler farklı olabilir. Renkler önemli değil. Önemli olan kombinin aç kapa anahtarından gelen çıkışı bulmanız arkadaşlar. Onu da tabii ki ya teknik serviste görüşün ya da kombinin üzerinde kullanma kılavuzunda falan o bilgiler yer alabilir. Örneğin veyahut da sizin zaten şurada benim devre dışı bıraktığım gibi arkadaşlar bir odanızda manuel termostatınız olabilir. O manuel termostatın kablolarından faydalanacaksınız. Ekstra kablo çekmenize de gerek yok. Şu an örneğin ben kombinin içini falan açmadım. Zaten kablo girişleri vardı. Sadece yaptığım işlem arkadaşlar, bulunduğum odada da bu montaj yapabilirdim. Örneğin yani manuel termostatın bulunduğu odada da bu montaj yapabilirdim.
Kombinin dibinde yapmayı makul gördüm. Çünkü bulunduğunuz ortamda elektrik bağlantısı olmayabilir. En mantıklısı nedir? Kombinin kenarında elektrik bağlantısı olduğu için daha rahat olacaktır. Eğer bulunduğunuz manuel termostatınızın bulunduğu odada elektrik AC 220 volt elektrik girişi varsa bunu beslemek için arkadaşlar, akıllı termostatınızı beslemek için elbette ki kombinin dibinden faydalanmanıza gerek yok. Ama yoksa mecbur olarak kombinin kenarına yerleştirmek zorunda kalacaksınız. Ve AC enerjinizi sağladıktan sonra arkadaşlar manuel termostatın bağlantısını kesip, gördüğünüz gibi arkadaşlar kesmişim ve manuel termostatta kullanılan renkleri şimdi montajını yapacağım. Onu da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar kablomuzun örnek olarak kahverengi veya mavi fark etmez. Önemli olan termostata bağlı, yani kombiye start veren kabloya bağlı olması önemlidir. Şu görmüş olduğunuz pimleri arkadaşlar gösterecek olursam sizlere dostlarıma, şu pimleri bastırarak arkadaşlar şu kablonun ucunu deliğe yerleştiriyorsunuz. Dikkat ederseniz iki adet delik var arkadaşlar. Biraz daha yakından göstereyim sizler için. Şu şekilde arkadaşlar. İki adet delik var ve iki adet pimi var arkadaşlar. Bu pimleri, şu silikonu kaldıralım, kafanızı karıştırmasın silikon. Şu pimleri arkadaşlar gördüğünüz gibi kül rengi iki adet pimimiz arkadaşlar. Gri pimimiz. Şu pimleri bastırıp kablonuzu yerleştiriyorsunuz. Kablonuzun ucunu iyice katlayın ki birbirine temas etmesin arkadaşlar. Çünkü birbirine temas ettiği zaman kombi sürekli çalışacaktır. Sürekli çalışmasını istemediğimiz için mutlaka bu kablolar birbirinden bağımsız ve birbirine temas etmeden gerçek anlamda yuvasına oturması lazım. Yuvasına oturtmak için arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şu pimi bastırıp kablonun ucunu deliğin içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi mavi ve kahverengi kablomuz, renge dikkat etmeyin arkadaşlar. Renk önemli değil. Önemli olan kombiden gelen, kombi çalıştıran, start veren anahtarlama sistemini yine burada görmüş olduğunuz gibi anahtarlama sistemine bağladık. Yani artık şimdi kombimizin akıllı röle Wi-Fi kartı bağlı ve elektrik bağlantısı da şu şekilde göstereceksem arkadaşlar yapıldı. Yine kahverengi mavi gördüğünüz gibi nötr faz olarak akıllı oda termostatımıza giriş yapıyor. Fiş yeri burası. Üstünü kapattım çarpılma risklerini önlemek için. Ve anahtarlama sisteminden de iki adet kablomuz şuradan arkadaşlar kombimizin içine giriyor anahtarlama sistemine. Ve şimdi enerjiyi açacağız. Enerji açtıktan sonra oda termostatı Wi-Fi kurulumu olayı olacaktır. Wi-Fi kurulumunu yapmadıysanız, yapmak istiyorsanız diğer videolarım mevcut. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ama şu an enerji vereceğiz. Bakalım oda termostatımıza enerji geliyor mu gelmiyor mu onu sizlere göstermek istiyorum.
Şimdi dostlar enerjiyi açtık, yani şalteri açtık. Şöyle bakıyoruz kombimize çalışıyor mu? Sizlere göstermek istiyorum. Kombimizin yeşil ışığı, enerji ışığı yanıyor. Oda termostatıma bakıyorum arkadaşlar. Oda termostatım Wi-Fi'ye bağlı olmadığı için gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıp sönüyor. Wi-Fi bağlantısını yapmam lazım. Wi-Fi bağlantısını dediğim gibi bu tuşlar üzerinden yapıyorsunuz. Eğer yapamıyorsanız dahi videolarım arasında mevcut. Onları izleyerek Wi-Fi bağlantısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekil oda termostatınız hazır olacaktır. Yani akıllı uzaktan kontrol tabii ki Wi-Fi cihazınızın özelliğine bağlı arkadaşlar. Termostatı taktığınız zaman, bu termostat değil tabii ki, bu ana kumanda arkadaşlar. Kombi çalıştırıp durduran ürün bu. 220 voltta çalışıyor. Röle çıkışı sadece anahtarlama sistemi yapıyor. Aç kapa işlemi yapıyor. Başka bir işlem yapmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Asıl özelliği akıllı termostat üzerinden markasına, modeline, özelliklerine göre onları telefondan veya yakınından yapabiliyorsunuz. Bu uzaktan da kontrol edebilen bir termostattır. Ama hiçbir özelliği yoktur. Tek özelliği arkadaşlar şu röle, yani anahtarlama sistemi yapıyor. Elle de yapabilirsiniz bunu. Normal manuel termostatın bulunduğu ortamda yaptığı işlemi yanında veya uzakta yapmamıza yarayan bir anahtarlama sistemidir. Bir termostattır arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam, yani normal içinde bir röle var ve bu röle kombinin startını, stopunu devreye koyan bir işlemdir bu kablo üzerinden arkadaşlar. Ekstra bir işlem yapamıyorsunuz. Sadece aç kapa yapıyorsunuz. Bilginiz olsun dostlar. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü sizler beğenip paylaştıkça, yorumladıkça, fikir ve görüşlerinizi yazdıkça bu tarz videolar daha fazla ön plana çıkıyor. Daha fazla insana erişim sağlıyor. Erişim sağlaması için beğenip paylaşıp yorumlarsanız, fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından mutlu olurum. Kendi adıma, sizden sonra izleyecek arkadaşlar adına, kanalım adına. Ayrıca fikir ve görüşünüz olsa 1.1 işaret, bir kalp bırakırsanız bu videolar ön plana çıkacaktır. Sosyal ağlarınızda eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız, beğenip abone olursanız daha da makule geçecektir. Lütfen bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız, işinize yaradıysa bir başkasının işine yaramasını istiyorsanız beğenip paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım.